Evet. Şimdi ne yapıyorum? Ahırlardan çıktıktan sonra her sabah geliyorum. Şimdi nasıl göstereceğim size? Semaverimi yakıyorum. Bakın. Dur. Yok, olmadı. Şeyi çevirmem lazım. Semaveri yakıyorum. Ondan sonra hanım da evde kahvaltılıkları hazırlıyor. Çay demleniyor. Ondan sonra çoluk çocuk iniyoruz. Bahçede güzel kahvaltımızı yapıyoruz. Yazın, baharın öyle oluyor. Çok güzel oluyor. Epey de oturuyorum bahçede. Ayaklarımı çıkarıyorum. Çıplak ayakla toprağa basıyorum. O toprakta bütün negatif enerjiyi alıyor. Gerçi bende fazla negatif yok da işte vücuttaki bütün şeyleri alıyor. Güzel oluyor. Şimdi birlikte semaverimizi yakalım. Böyle küçük küçük parçalar. Şöyle küçük budama odunları. Hepsini atıyorum. Bakın bacası da tutuyor güzel. Şimdi ocakta pişen, kaynayan çayla bu semaverde kaynayan çayın tadı çok farklı. Artık odun ateşinde kaynayan suyun etkisi midir veya başka, yani onun etkisini çözemedim. Ya da dışarıda içtiğim için bana çok lezzetli geliyor. Çok lezzetli oluyor çayı. Yani herkese tavsiye ederim. Yani semaver çayı için. Şunun güzelliğine bakın. Her yer çok güzel oldu. Yemyeşil. Bakın o küçük evin önündeki şeyler ezan çiçeğim. Onlar çıktılar. Şimdi tomur tomurlar. İşte birkaç gün onlar açmaya başlar. Evet, her şey çok güzel. Evet, semaverde çay keyfi.
Evet. Kahvaltımı yaptım. Şimdi keyif çayımı içiyorum. İnanın kaç bardak çay içtiğimi ben de bilmiyorum. Yani o semaverdeki su bitiyor. Tekrar su ilave ediyorum. İçmeye devam ediyorum. Şimdi çocuklar eve çıktılar. Hanımla ben şimdi bu erik ağacının altında çayımızı içmeye devam ediyoruz. Gerçekten çok lezzetli. Önceden çayı ben koyu içerdim. Koyu severdim. Fakat son gittiğim doktorum işte açık çay içmemi önerdi. Çok çay, çok, çok koyu içme dedi. Ama işte o zaman da çay içtiğimi anlamıyordum. Yani koyu olmadığı zaman çay mı içiyorum, su mu sıcak su mu içiyorum anlamıyordum. Dedi ki şey yap dedi. İşte tomurcuk aroması kat. Şimdi tomurcuğunu biraz fazla katıyorum. Çayı açık içiyorum. Yine aynı tadı alıyorum. Çok lezzetli. Herkese tavsiye ediyorum. Herkes buyursun gelsin. Birlikte çay içelim. Gelirken hazırlıklı gelin. Böyle yanınızda ne yiyecekseniz getirin. Ben burada güzel semaveri demlerim. Hep birlikte kurar, yeriz. Evet kıymetli takipçilerim. Hepinizi Allah'ıma emanet ediyorum. Görüşmek üzere inşallah.